Evet, koskoca nahiyeyi ne hale getirdiler. Şuraya bakar mısınız? Vay anasını. Şurada iki tane mezarlık vardı. Yukarıki mezarlık bile suyun altında kalmış. Yeni mezarlığı da şuraya yaptılar. Şurada. Şöyle tepeye yaptılar. Şurada. Ey zalimler! Elbet devir, devran dönecek. Köyü de şuraya yap, yapacaklardı. Şöyle bakın. Şimdi mezarlık o tepede. Virane köyü bu tere. Bu, bu şurada mezarlıkta ta köyün öteki. Cami yıktılar, yağmaladılar. Cami gitmiş. Yukarıda kilise kalmış. Şurada tarih evler vardı. Onların hepsi sular altında kalmış. Yaklaşık on sekiz tane kayıtlı kültür müdürlüğüne kayıtlı. Onlar da. Ey, ey Çek Cumhuriyeti şirketi. Sırf bir şirket para kazanacak diye diyor, bizi yerimizden yurdumuzdan ettiler. İnsanları perişan ettiler. Buradaki insanlar neler çekti ben de. Birçoğuna yani haberlerimle şahit oldum. Yazık. O arka tarafta da köyler arka tarafta kaldı. Barajın üstünden yol vermişlerdi. Bak şu yollar o köylere gidiyor. O köyler e, Kars'la Sarıkamış'la şeyi irtibatı kesildi. Sarıkamış Karakurt.